Bazen bir çocuğun gözlerindeki ışık bize eğitimin asıl amacını hatırlatır. Benim için eğitim bir yolculuk ve her yolculuk insana yeni bir şeyler öğretiyor. Merhabalar, ben Özgür Akas. 2025-2026 eğitim öğretim yılından itibaren TED Edirne Koleji Genel Koordinatörü olarak sizlerle birlikte olacağım için çok mutluyum. Türkiye'nin farklı okullarında, farklı şehirlerinde, farklı hayatlara dokunarak geçen uzun bir yolculuğun ardından birlikte çok şey başarabileceğimize eminim. Meriç Nehri kıyısında küreklerin suya dokunduğu o anlar. İşte tam orada dayanıklılığı, sabrı ve birlikte hareket etmenin gücünü öğreniyoruz. Eğitim de bir nevi kürek çekmek gibidir aslında. Bazen zorlanırsın, yorulursun ama her kürek darbesiyle biraz daha güçlenirsin. TED Edirne Koleji öğrencilerinin bu yolculuğunda hep birlikteyiz. Kürek sporu, karakter gelişimini destekleyen, fiziksel ve zihinsel dayanıklılığı teşvik eden bir spor. Bu tür destekleyici çalışmalarla öğrencilerimize farklı bir dünyanın kapıları aralanıyor. Ayrıca TED Edirne Kürek Kulübü ulusal ve uluslararası yarışmalara ev sahipliği yaparak Edirne'nin spor ve eğitim alanındaki görünürlüğünü artırıyor ve şehrimize ayrı bir değer katıyor. TED Edirne Koleji yalnızca bir okul değil, çocuklarımızın potansiyellerini keşfedecekleri, özgüvenlerini geliştirecekleri, düşünce özgürlüğü ve sorumluluk bilinciyle tanışacakları bir yaşam alanı. Bu vizyonun parçası olmak benim için büyük bir gurur. Ayrıca ilham veren bir yolculuğun başlangıcı. Dünya artık çok da büyük değil. Bir dil öğrenmek, farklı dünyanın kapılarını aralamak demek. TED Edirne Koleji'nde öğrencilerimizin yalnızca dil öğrenmelerini değil, çok kültürlü bir bakış açısı kazanmalarını ve dünya vatandaşı olmalarını önemsiyoruz. Bu anlayışla hep birlikte güçlenecek ve ilerleyeceğiz. Gerçek değişim küçük adımlarla başlar. O küçük adımlar bir çocuğun cesaretle soru sorması, fikrini paylaşmasıdır. Bizlerin görevi ise bu cesareti yeşertmek. Her öğrencinin "ben de yapabilirim" dediği bir öğrenme ortamı oluşturmak. TED Edirne Koleji'nin vizyoner ve dinamik eğitim kadrosu. Sizlerle birlikte düşüneceğiz, birlikte üreteceğiz, birlikte başaracağız. Velilerimizin desteği, öğretmenlerimizin emeği, öğrencilerimizin merakı ve enerjisiyle güçlüyüz. Bu yolda en büyük gücümüz Türk Eğitim Derneği'nin köklü ve sağlam değerleridir. Anaokulundan liseye Atatürk'ün eğitim mirasıyla dünyaya açılıyoruz.